Gördüğünüz gibi Neretva Irmağı'nın üzerinde bot turları da var burada. Dönsene.
Okay, do I have to push somewhere?
No, no, only video now. 2,5 saatlik yolculuktan sonra buraya geldim. Hemen bot turu da yapılıyor. İsterseniz bot turu da yapabiliyorsunuz. Size geniş olarak buraları video olarak çekeceğim ve izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Müthiş. Mostar Köprüsü'ne değil, başka bir köprüdeyiz. Nehir manzarası, dağlar, ormanlar. Ama ünlü Mostar Köprüsü'nü zaten çekeceğim, bunun görüntülerini çekeceğim. Ormanlar. Evet kıymetli arkadaşlar, hepinize Mostar'dan saygılar, sevgiler gönderiyorum. Çok güzel, süper manzara. Müthiş, olağanüstü güzellikte arkadaşlar.
Okay, where do I have to...
Start. No, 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 slowly. Evet. Merhaba, yeni bir günden merhaba. Hepinize sevgiler ve saygılar, güzellikler diliyorum. Şu anda Mostar'dayım. Biraz önce trenle geldim. Saraybosna'dan buraya geldim. Bir önceki bölümde Saraybosna, Mostar yolculuğunu, tren yolculuğunu izlemiş oldunuz. Şimdi bu bölümde de size Mostar'ı tanıtacağım kıymetli arkadaşlar. Ve hepinize güzellikler diliyorum. Videomuz buradan başlasın. Sabah saat 7.15'te trenimiz Bosna Hersek'ten Saraybosna, başkent Saraybosna'dan hareket etti. Ve 9.30'da Mostar'a vardık. Saraybosna Mostar arası 22.60 km. Yani Bosna Hersek markı verdim. O da yarısı kadar euro ediyor. Aşağı yukarı 23 dersek işte 12 12 olsa 24, 12 euro civarında evet arkadaşlar. Ama ben geliş ve dönüş aldığım için böyle. Geliş dönüş almazsanız 14 euro, 28 lira. Otobüs fiyatları daha farklı. Evet, şu anda Neretva Nehri'nin hemen üstündeyiz. Mostar Köprüsü'ne değil, başka bir köprüdeyiz. Ama ünlü Mostar Köprüsü'nü zaten çekeceğim, bunun görüntülerini çekeceğim. Mostar'ın ilk görüntülerini sizlere gösteriyorum kıymetli arkadaşlar. Müthiş bir ırmak, Neretva Irmağı. Neverna diyordum ama Neverva'ymış. Evet arkadaşlar. Evet, Neretva Irmağı ve Mostar burası arkadaşlar. 2,5 saatlik yolculuktan sonra buraya geldim. Size geniş olarak buraları video olarak çekeceğim ve izleyeceksiniz. Videomuz başlasın. Başladı bile. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Çayınızı demleyin ve yere doğru yaslanın kıymetli arkadaşlar. Evet. Mostar'dan sevgiler ve saygılar.
Evet, Mostar'dan birden çok köprü var. Mostar'da birden çok köprü var. Bu köprüler gördüğünüz gibi birisi bu. Birisi aşağıda görünüyor. Artık kaç tane var bilmiyorum ama birden çok köprü var. Ama biz bugün tarihi Mostar Köprüsü'nü çekeceğiz sizlere kıymetli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet. Görüntüler müthiş, drone çekilmiş gibi. Kıymetli arkadaşlar, bugün Saraybosna'da hava yağmurluydu, kapalıydı. Mostar'a gelerek günümü değerlendirmiş oldum. Bugün Mostar'da hava güzel. Hatta birazdan daha güzelleşecek hava durumuna göre, hava durumuna bakmışlar göre. Evet. Kıymetli arkadaşlar, Mostar Irmağı'nın doğu kesimi Hırvatlar, batı kesiminde de Müslümanlar yaşıyor. Bu şekilde. Evet, bu tarafta Hırvatlar, bu tarafta da Müslümanlar yaşıyor. Mostar'da Stari Most'a, yani eski köprüye doğru yürüyorum. Evet, burada ne yazıyor? Bosna Herzegovina Federasyona. Federasyon Merkezi Mostar diyor. Evet, karşı tepenin üstünde haç var arkadaşlar. Burada gösterişli bir bina var. Şimdi Stari Most'a doğru, yani eski köprüye doğru sıra sıra gidiyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Sorry, Stari Most Priyama? Stari Most. Stari Most. Priyama.
Prema 500 meter.
Thank you. Thank you. 500 meter.
500 meter links.
Thank you. Thank you. Thank you. Naleva. Yeah, Naleva. Şimdi arkadaşlar Rusça konuşuyorum. Bazen Rusça anlaşabiliyoruz. Bazen bunlar Rusçanın değişik, yani kendi dilleri biraz, mesela Sırplara daha kolay Rusça anlaşabiliyordum. Ondan sonra geç onlar Rusça bilmiyorum diyorlar ama konuşunca anlaşabiliyordum. Burada Bosna Hersek'te biraz daha zor anlaşıyoruz. Burada bir dil karmaşası var. İşte yarım buçuk anlaşmaya çalışıyoruz. Rusça sordum, anladı ve doğru git dedi. Hemen görüntüleyeyim onu. Hatta bakalım ne camiymiş. İsmi nedir? Evet, tarihi bir cami arkadaşlar. Türbeler var, mezarlar var. Ben de henüz ismini bilmiyorum. Açtım ve gördüm.
Evet, çantamı koydum. Şöyle bir çekeyim bakayım neymiş burası. Salavom Pamoçi Sanoji. Eski Osmanlıca yazısı var ama biz Osmanlıca bilmeyince anlayamıyoruz. 1417 yapılmış arkadaşlar. 1417'de yapılmış. Kalejvina Sırpska Arabija. Evet arkadaşlar. Burada türbe de var. Osmanlı cihazı var üstünde. Allah rahmet eylesin diyelim. Eski bir tarihi cami. 1517'de yapılmış. Muzaga Komadina Mostara 1839-1925. Demek bu cami tadilat mı yapılmış, ne yapılmışsa o dönemde burada gelen kişilerden birisi. Evet, bu bölgede bir tane köprü daha varmış. Aşağıda var. Şimdi burada Stari Most'a doğru yürüyorum. Evet, Stari Most'a doğru yürüyorum arkadaşlar. O köprüden de ters geçiyorum. Bakalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi demin şu köprünün üstündeydim. Şimdi bu köprünün üstüne geldim. Artık bugün bütün köprüleri çekerim burada. <laughs> Altta Neretva ırmağı. Evet arkadaşlar. Artık bugün size bütün köprüleri çekerim burada. Mostar'da. Şimdi suyun bir tarafı Hristiyan kesim, bir tarafı Müslüman kesim. Bu tarafta geç camiler karşı tarafta karşılıklı var ama bir tarafta Hırvatlar, bir tarafta Müslümanlar yoğunlukta kıymetli arkadaşlar. Bu tarafta camiler yoğunlukta olduğuna göre bu taraf Müslüman kesim ama karşıda da camiler var. Soracağım şimdi.
Evet kıymetli arkadaşlar, hepinize güzellik diliyorum Mostar'dan. Evet arkadaşlar, buradan suyun yanına inmeye karar verdim. Buradan suyun yanına inmeye karar verdim kıymetli arkadaşlar. Çünkü çok güzel. Böyle sizi içine çeken, davet eden güzel bir manzara var. Ben de aşağı doğru indim. Size güzel görüntüler çekebilmek için. Evet, iniyorum arkadaşlar. Her şey sizin için. Kanalımızı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüntülerimiz çok kişiye ulaşsın. Evet arkadaşlar, yürüyorum buradan. Çok hoş. Evet, çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bakın. Irmağın yanına kadar ineceğim. Orada bir şeyler almıştım. Onları yiyeceğim. Müthiş güzel arkadaşlar. Bakın. Hemen Neretva Irmağı'nın kıyısındayız kıymetli dostlar. Müthiş bir güzellik var. Yukarıda köprü var. Az önce o uzaktaki köprüdeydim. Şimdi bunun üstüne geçtim. Şimdi Stari Most daha da yukarıda. Yani eski köprü daha da yukarıda. Birazdan oraya doğru da gideceğim. Arkadaşlar, güzellikleri görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bot turu var. Gördüğünüz gibi Beretna Irmağı'nın üzerinde bot turları da var burada. Hemen bot turu da yapılıyor. İsterseniz bot turu da yapabiliyorsunuz. Varetna ya da Varetva. İkisinden birisi ismi.
Hello. How are you? Can you speak English?
Yeah.
Where are you from?
I'm from Germany.
Ah, Germany. Ah, okay. I am from Turkey.
Ah, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
İyiyim.
<laughs> İyiyim.
İyiyim. You say iyiyim. Yeah, iyiyim. İyiyim, teşekkür ederim. You say iyiyim, teşekkür ederim. I ask ederim.
İyiyim, teşekkür ederim.
I ask you how are you? Are you fine?
Yeah.
You say I am fine, thank you.
İyiyim. Yeah.
My name is Cem. I am from Turkey. I am YouTuber, traveler, and video make here. Are you?
I know that. Ah, okay.
Yes, okay.
Yeah.
I will do that.
Okay, do you want to start with you or do you want to start with the scenery? Okay.
Yeah, start.
Okay, where do I have to...
Start. No, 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 slowly. Yeah.
Yeah.
Don't start. Yes.
Okay, do I have to push somewhere?
No, no, only video now. Yes, start. This start. Yes.
Okay.
Let's go.
Go and come back. Go there and come back.
Okay.
Go, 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 go. Yes, now.
Okay.
Now come back. Thank you.
You're welcome.
The Bosnian army, as mostly on the book, travel books and articles talking about. That army never existed in this country. That army has completely different name. Army of the Republic of the Bosnia and Herzegovina. Official army is independent of this country from the 1992.
Evet, Kral Fuat Kültür Merkezi'ymiş arkadaşlar. Kraljevski Salon, Kral Salonu. Evet, şimdi Stari Most'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Videolarımızı çektik ırmak kenarında. Evet. Bakın burada cami var tekrar. Eski bir cami herhalde, yine Osmanlı dönemi olması gerekiyor arkadaşlar. Ama kilitli. Evet, tarihi başka bir cami arkadaşlar. Mostar'da. Yine Osmanlı dönemi olması gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Evet, buranın insanları bize göre daha uzun boylu. Evet, bir tarihi caminin yanındayız. Oldukça çok sayıda Osmanlı eseri var. Osmanlılar bölgeye çok önem vermiş. Özellikle Bosna Hersek'e ayrıca bir ayrı artı bir önem vermişler. 1992-1995. Karadeniz. İsmi yazmıyor. Herhalde çekebiliriz.
Selamünaleyküm. Can I video? Video. Yes. Lütfen. Evet, video çekebilir miyim? Çekebilirsin. Evet. Şadırvan. Eski ağaçlar arkadaşlar bakın. Taşları da güzel yapılmış. Osmanlı dönemi eserleri çok güzel yapmışlar ya. Süper. Evet, burada arkadaşlar. Tabi o dönemde ölen insanların mezarları. Allah rahmet eylesin diyelim. Çok eski bir ağaç. İlginç ama bakın çatısını taşları yan yana yapıştırarak yapmışlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bakın taşları. Taşları yapıp yapıştırıp arkadaşlar taşları birbirine yapıştırıp biraz salları birbirine yapıştırıp şey yapmışlar. Çatı görevi gördürmüşler. Kiremit görevi. Akıllıca. İlk kez ben burada rastlıyorum buna. Yine altta çakıl taşlarından zemin oluşturmuşlar. Bakın Osmanlı, evet Osmanlı yazıtı. Osmanlı dönemi mezarlığı arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim. Mezarlık var. Evet. Bakın. Allah rahmet eylesin diyelim. Ve Fatiha diyelim. Kıymetli arkadaşlar. Eski Osmanlı mezarlığı kıymetli arkadaşlar. Hey gidi Osmanlı, hey bir zamanlar burayı idare eden sendin ama şimdi başkaları idare ediyor. Ama burada mezarlarını bırakarak, yaptığın camileri, hanları, hamamları bırakarak evet çekilmişsin. Burada arkadaşlar artada kalan mezar başlıkları, kırılan şeyler, evet, sütunlar. Güzel. Demek o zamanki Osmanlı cemaati buraya gömülmüş. Evet, tahtalar da güzel. Can I there? What is this cami name? Mescid.
Karagöz Bey.
He?
Karagöz Bey.
Kadir Bey.
Karagöz.
Karagöz. Aa, Karagöz Bey Camii'ymiş arkadaşlar. Karagöz Bey Camii. Teşekkür ederim. Thank you. Evet, Karatoz diyorlar. Karagöz de olabilir. Camiymiş arkadaşlar. 1557 yılında yapılmış. Kanuni döneminde.
Evet arkadaşlar. Öncelikle belirtmeliyim ki gittiğim yerlerde tarihi eserler varsa bunlar cami olabilir, tekke olabilir, Bektaşhane olabilir, başka inanç merkezleri olabilir. Yani kültürel miraslarımız geçmişten kalan. Bunları ben çekiyorum ve gösteriyorum arkadaşlar. Artık önüme ne çıkarsa. Bakın burada karşıma Osmanlı mezarı çıktı. Görüyorsunuz. Kıymetli arkadaşlar, Bosna Hersek 1992 yılında bağımsızlığını ilan etti. Bağımsızlığını ilan ettikten sonra Sırplar buna itiraz ettiler ve iç savaş başladı. İç savaş sonucunda çok sayıda insan öldü. Bunun için dün tünele gitmiştim. Yine Saraybosna'nın değişik yerlerini ziyaret etmiştim. Yine Soykırım Müzesi'ni gezmiştim. Bugün Mostar Köprüsü'nü çekeceğim sizler için ve Mostar'ı çekiyorum. Bakın çok güzel bir ev. Çok fazla sayıda tarihi yapı var burada. Hemen arkasını dağlara vermiş. Bu şehrin bir kısmı Hırvat, bir kısmı Müslüman arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, hepinize Mostar'dan saygılar, sevgiler gönderiyorum. Bu bölümün de sonuna geldik. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Mostar'dan sevgiler gönderiyorum kıymetli arkadaşlar. Hoşça kalın.